Ama işte gitmiyor ki.
Yani şimdi hadi
Allah Allah.
Gelirler onlar yine.
ben bir şey diyemiyorum artık. Söz sizin sözünüz. Yani buraya kadar gelmişsiniz. Yani iki gün dursanız ne oluyor ki?
Hı. Allah'ım yarabbim. Kendileri geliyor, bir saat duruyor.
Emaneti gönderdin mi yerine?
Hı hı.
İyi.
Nasıl aldı onu?
Oy.
Hoca da şey yapıyormuş aslında. Her gidiyormuş baksana. Eniştem, eniştem boşa yordunuz.
Kim? Kim gidiyormuş o?
Köye diyorum her köye. Hocayı diyorum yani. Hoca da gidiyor diye diyorum.
Ee, o boşa gitti diyor. Olsun. Çökelek koydu dedi mi dolapta çökelek var.
Koymuş mu?
Koymuş.
Nereye?
Ha, hava gile.
Ya iyi.
Sabahtan sen gelip çökelek.
Teyze kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım görüyor musun? Şey, şey saçıyorum. Kiraz, kiraz.
Maşallah, maşallah.
Ne yapacağım işte? Benim bundan gayrı bir işim yok. Sabah servet sana bakıyor.
Baksın.
Sıra Mustafa'da.
Mustafa Bey kolay gelsin.
Sağ ol enişte, sağ ol.
Bitti mi ağaçlardaki?
Daha var var.
Şimdi hale gideceksiniz.
Hale gideceğiz.
İyi maşallah.
Enişte gözün güneş mi alıyor?
Şeyle mi gideceğim şimdi?
Murat'la Murat'la.
Şeyin arabayla mı gideceğim? Evet.
Evet arkadaşlar. Kiraz hasatımız devam ediyor. Şu an kasalama işi yapıyorlar. Yapraklarını falan seçiyorlar. İşte olgunlaşmamışları ayırıyorlar. Servet abimiz işini düzgün yapıyor. Biraz sonra hale gidecek mal. İnşallah yarın tekrar devam edilecek.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Allah eşine dostuna yemeği nasip etsin.
Amin amin. Servet Bey, ağaç bahçeye gelirsen ağaçtan bedava yiniyor.
Evet efendim.
Kasaya gelince ücretini tabii doğru söylüyorsun.
Ücretli tabii. Kasaya geldi mi canım?
Ben o zaman bir sepet alayım da bahçeye gideyim.
Evet. Orada toplayabiliyorsun. Yok dışarı yok öyle.
Oradan toplayayım.
Dışarı, dışarı kasayla yok. Kasaya girdi mi para.
Mideye. Mideye de.
Ha mideye mideye bedava.
Abi ka- kasaya almayacağım abi, poşeti alacağım.
Al al.
<laughs>
Gittiğin yerden al. Hangisini seversen.
Tamam tamam.
Evet efendim.
Salih.